Şimdi ben e, şunu da sormak istiyorum. Beş tane sağcı partinin Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte yol yürümesini nasıl karşılıyorsunuz Sayın Ateş?
Recep Tayyip Erdoğan düşmandı. Yani oysa e, ne Sayın Kılıçdaroğlu ne Sayın Recep Tayyip Erdoğan ne de bir başka lider veya siyasi parti bizim hiçbir vatandaşımızın düşmanı olamaz. Bizim gibi partilerde görev alanların siyasi rakipleri olur. O siyasi rakibi yenmenin de yolu yordamı bellidir. Siz daha çok çalışacaksınız veya halkı daha iyi anlayacaksınız. Halkın e, gönlünü alabilecek projelerini, gerçekçi projelerinizi, samimiyetinizi, duruşunuzu, en önemlisi de güvenilirliğinizi kamuoyuna açıkla, ispatlamanız lazım. Şimdi yani e, baktığımız zaman bu beş tane sağcı partinin içine baktığımız zaman Saadet Partisi e, öteden beri Sayın Erdoğan ve AK Parti'nin de içinden çıktı. Milli Görüş e, geleneğinden geliyor. E, Deva Partisi'ne baktığımız zaman e, Genel Başkanı e, Sayın Babacan, Sayın Erdoğan'la beraber yola çıkmış. on beş yıl aralıksız bakan, Başbakan Yardımcısı, Hazineden Sorumlu Bakanlık, Dışişleri Bakanlığı vesaire hepsini yapmış. Sayın Erdoğan'ın <coughs> uyguladığı, yani daha doğrusu bin dokuz yüz seksenden beri uygulanan neoliberal ekonomik sisteme hiçbir itirazı olmayan, tam tersine neoliberal ekonomik sistemin ağababalarının beğenisini, takdirini kazanmış bir kişi. E, Sayın e, Davutoğlu'na bakarsak hayatı, ömrü kendisinin ifadesiyle Cumhuriyet Halk Partisi zihniyetiyle mücadele etmekle geçmiş ve bu AK Parti hükümetlerinde danışman, Dışişleri Bakanı ve Başbakanlık yapmış biri şu anda o dönemdeki uygulamaların hiçbirini de reddetmiyor. Haksızlıkların hiçbirini de reddetmiyor. Ee, biri. Demokrat Parti derseniz işte e, biliniyor hangi e, yani bir Demokrat Parti geleneği var ama günümüzde de bir Demokrat Parti geleneğinden ziyade bir tarikat cemaatin üstlendiği bir yapı olarak geliyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne baktığımız zaman az önce saydığım gibi Demokratik Laik Cumhuriyeti kuran, Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı veren, modern Türkiye'yi kuran ve en önemlisi de bin dokuz yüz yirmi üç ile otuz sekiz arasındaki o kamucu yönetimi Türkiye'de başarıyla yönetmiş, uygulamış bir siyasi parti.
Şimdi ortak değerleri ne? Hiçbir ortak değeri yok. Örneğin Sayın Babacan diyor ki mesela e, ben e, özelleştirme diyorum. Sanki satılmadık bir şey bıraktılar da. Ben özelleştirme diyorum. Kemal Bey kamulaştırma diyor. Şimdi ortak bir projeleri var mı? Ne, ne yapacaklar? Yok. Şimdi örneğin Saadet Partisi diyor ki ben diyor burada olduğum sürece, bu masada olduğum sürece bu masa örneğin İstanbul Sözleşmesi, yani kadınlara hak ve özgürlükler sağlanmasında önemli payı olan İstanbul Sözleşmesi'ni kimse getiremez diyor. Kemal Bey de diyor ki ben geldiğim zaman İstanbul Sözleşmesi'ni bir hafta içinde yürürlüğe koyacağım. Hangisini yapacağız? Bu millet hangisine güvenerek, inanarak oy verecek? Ne isteyecek? Zaten bunu İstanbul Sözleşmesi'ni yürürlükten kaldırmanın fitilini de Saadet Partisi ateşledi. O gündeme getirdi, o bastırdı. Diğer tarikatlar, cemaatler e, ne kadar varsa harekete geçirdiler ve askıya aldırdılar. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanlığında kurulacak hükümet nasıl bir uygulama yapacak? Oysa onun için dedim başta, her parti kendi adayıyla girmeliydi. Her parti kendi program doğrultusunda kamuoyuna gidebilmeliydi. Kamuoyu o projelere, yani bu kamuoyu kardeşim şeye, şimdi bir de şeyi getirdiler. <coughs> Biliyorsunuz bu kadın haklarını sağlayan bir yasamız daha var. altmış iki seksen dört diye, altı bin iki yüz seksen dört diye tanımlanan sayı numaralı yasa. E şimdi Saadet Partisi hükümete önerdi bunu kaldıralım diye. Peki şimdi bunu ya bu toplumdan ne kadar destek göreceğini bir kamuoyu görmeliydi ya. Özelleştirme Sayın Babacan bir görmeliydi özelleştirmeyi. Şimdi e, az önce saydınız, belki H D P'ye haksızlık ediyoruz. E, H D P'nin savunduklarının tamamını Sayın Babacan da savunuyor. Bir de onu da görecektik. Bakalım ya, ya gerçekten bu millet bir özellik, Türkiye'nin üniter yapısını sıkıntıya sokacak uygulamalara prim veriyor mu, vermiyor? Bir görseydik bunları. Şimdi bunların hiçbiri olmadı. Şimdi hepsi Cumhuriyet Halk Partisi'nin sırtından günümüzün demokrasi anlayışına, laiklik anlayışına, üniter yapısına, kadın erkek haklarına, insan haklarına aykırı projelerini Cumhuriyet Halk Partisi'nin sırtından hayata geçirmek istiyorlar. Bizim isyanımız bu. Cumhuriyet Halk Partilerinin isyanı bu. Türkiye'nin de buna isyanı olması lazım. Ha, bizim e, halkımız demokratik geleneği de içine sindirmiş bir e, halktır. Bunu da sandıkta gösterecek.